Nizami Gencevi kimdir? Nizami Gencevi 12. yüzyılda yaşamış büyük bir Azerbaycanlı şair ve düşünürdür. Asıl adı Ebu Muhammed İlyas bin Yusuf olan Nizami, günümüzde Azerbaycan sınırları içinde yer alan Gence şehrinde doğmuştur. Doğu Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilir ve özellikle Hamse adlı eserleriyle tanınır. Bazıları Türk, bazıları Fars olduğu hakkında munakaşa ederler. Bizim için Nizami Şark'ın en değerli şairlerinden biridir. Nizami Gencevi, Farsça yazmış olup eserlerinde insan sevgisi, ahlaki değerler, adalet ve bilgelik gibi konulara değinmiştir. Hamse adlı 5 mesnevisinde aşk, tarih, felsefe ve etik gibi temaları işlemiştir. Bu eserler, Mahzenül Esrar, gizli hazineler, ahlaki ve felsefi öğütler içerir. Hüsrev ve Şirin, Sasani hükümdarı Hüsrev ile Ermeni prensesi Şirin'in aşk hikayesini anlatır. Leyla ve Mecnun, Arap aşk efsanesi olan Leyla ile Mecnun'un klasik anlatımıdır. Yedi Güzel, Heft Peyker, Sasani hükümdarı Behram Gur'un hayatını anlatan alegorik bir eserdir. İskendername, Büyük İskender'in hayatını konu alır ve iki bölümden oluşur. Şerefname ve İkbalname. Nizami Gencevi, yalnızca Azerbaycan ve İran edebiyatında değil, tüm Doğu edebiyatında derin bir etki bırakmıştır. Onun eserleri özellikle Fars, Türk, Arap ve Hint edebiyatlarında pek çok şaire ilham kaynağı olmuştur. Günümüzde Nizami Gencevi'nin adı birçok kültürel ve sanatsal etkinlikte yaşatılmakta, Azerbaycan'da adına anıtlar dikilmekte ve eserleri dünya çapında incelenmektedir. Nizami Gencevi, aşkı, bilgeliği ve insani değerleri şiirlerinde ustalıkla işleyen bir edebiyat dehasıdır. Nizami Gencevi'nin Leyli ve Mecnun eseri, Leyli ve Mecnun, 12. yüzyılın büyük şairi Nizami Gencevi tarafından kaleme alınmış en ünlü aşk hikayelerinden biridir. Bu eser, klasik Arap aşk efsanesini edebi bir şaheser haline getiren en önemli yapıt olarak kabul edilir. Eser, çocukluk yıllarında birbirine aşık olan Kays ve Leyli'nin hüzünlü aşk hikayesini anlatır. Kays, Leyli'ye duyduğu büyük aşk nedeniyle Mecnun, deli olarak anılmaya başlanır. Ancak Leyli'nin ailesi bu aşkı onaylamaz ve onu zorla başka biriyle evlendirir. Mecnun, aşk acısıyla çöle çekilir, insanlardan uzaklaşıp doğayla bütünleşir. Aşkı uğruna dünyadan vazgeçen Mecnun, çöllerde yaşarken Leyli de sevdiği adamdan uzak bir hayat sürer.
Sonunda Leyli'nin ölümü, Mecnun'un da sonsuz bir keder içinde ölmesiyle hikaye trajik bir şekilde sona erer. Leyli ve Mecnun yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda sevginin saflığı, toplum baskısı, kader, ilahi aşk ve insanın ruhsal yolculuğu gibi derin, felsefi temalar içerir. Mecnun'un çöldeki yalnızlığı, tasavvufi bir bakış açısıyla maddi dünyadan sıyrılıp manevi aşk ile bütünleşmenin simgesi olarak yorumlanır. Nizami'nin bu eseri daha sonraki yüzyıllarda Fuzuli, Nevai, Ahmedi, Hamdullah, Hamdi gibi birçok büyük şairi etkilemiş ve farklı dillerde uyarlamalar yapılmıştır. Fars, Türk, Arap ve Hint edebiyatında aşk hikayelerinin en büyük ilham kaynaklarından biri olmuştur. Şiirsel anlatımı, derin felsefi düşünceleri ve dokunaklı hikayesiyle Doğu edebiyatının en büyük eserlerinden biri olarak kabul edilir. Leyli ve Mecnun, aşkın insan hayatındaki yeri ve aşkın maddi dünyadan ilahi aşka dönüşümünü anlatan eşsiz bir eserdir. Nizami Gencevi'nin ustalıklı anlatımı sayesinde bu trajik aşk öyküsü yüzyıllardır edebiyat dünyasında en çok bilinen ve sevilen eserlerden biri olmuştur. En sonda dostlar, kanalıma abone olup ve beğenirseniz sevinirim.